Şimdi uzun yaşam araştırmalarına ışık tutan başarılar olarak bir konuya atlayalım. Nereden ne başlamış ki insanları veya canlıları daha uzun yaşamaya teşvik etmişler ve bunları deneylemişler. Antioksidanlar, bunlara da ayrıca gireceğiz. Yaşam süresini uzatırlar. Yer solucanlarına sentetik antioksidan türleri verildiğinde yaşam sürelerinin verilmeyen gruba göre %50 ve daha fazla arttığı gösterilmiştir. Örneğin vitamin E yaşam süresini uzatmaktadır. Radyasyona maruz bırakılmadan önce E vitamini verilen yer solucanlarının verilmeyenlere göre %30 daha fazla yaşadığı görülmüştür. Yine bir saptanan henüz ölmedim geni, I am not dead yet kısacası özel, metabolizma ile ilgili genlerde yapılan mutasyon sonucu meyve sineklerin ömrü 2 katına çıkarılmıştır. Yine işte SIR2 geninin ekstra kopyalanması mantar hücrelerinin yaşam süresini %40, yuvarlak kurtların ise %50 oranında arttırmıştır. Düşük kalorili diyet. Yine uzun yaşam sırlarından bir tanesi. Yaşlı farelere bir ay süresince verilen düşük kalorili diyet sonucunda yaşam sürelerinin uzadığı tespit edilmiştir. Kalori restriction, yani az yemek yemek. O yüzden de mümkün olduğu kadar karın doymadan sofradan kalkmak ve mümkün olduğu kadar acıkmadan da bir şeyler atıştırmamak en önemli faktörlerden bir tanesidir. Yine antioksidan ilaçların uygun ortamda karıştırılmasıyla beslenen farelerin ömür süresi normal ömürlere göre 4 kat daha uzatılmıştır. Mikrobesinler, koenzim Q10. Yetişkin koenzim Q10, o mitokondri olarak daha önce anlattığımız yağların, şekerlerin ve proteinlerin parçalanması sonucunda açığa çıkan ATP'nin, yani bizim yakıtımızın oluşmasında önemli bir maddedir ve 35 yaşından sonra vücutta gittikçe azalmaktadır. Dolayısıyla bunları yerine koyduğumuzda yine yaşam süresinin ve enerjinin arttığı görülmüştür. Koenzim Q10 olarak minimum minimum 200 mg ama ideali günde 600 ile 800 mg kadar koenzim Q10 kullanmanın özellikle yaşlı hastalarda enerjiyi artırdığı bulunmuştur. Yine amino asitler, antioksidanlar. Benim Türkiye'de 20 yıl boyunca görmüş olduğum en önemli amino asit eksikliği tirozin ya da L-tirozin dediğimiz eczanelerde satılır. Bir de taurindir. Taurin önemli bir beyin fonksiyonlarımızda onarılmasında, telomerin uzamasında etki gösterdiği saptanmıştır. Farelere asetil L-karnitin, bakın normal karnitin değil bu. Asetil L-karnitin ve alfa lipoik asit kombinasyonları beslendiklerinde performanslarının daha iyi enerjik olmaktadır. Alfa lipoik asit 35 yaşından sonra vücutta yapımı azalmaktadır ve herkesin en az 200 mg ama ile 600 mg arasında ama mümkünse yavaş salınan alfa lipoik asitler var. Yani R alfa lipoik asitler var. Onların kullanmasını, onlar da 240 mg'lık, onların kullanmasını öneriyoruz. Asetil L-karnitin daha sonraki dönemlerde diyabete bağlı olan erkeklerde görülen sertleşme problemlerinde günde 2 gram kadar kullanıldığında 3 ile 4 ay boyunca bu sertleşme problemlerinde %68 iyileşme tespit edilmiştir. Nanoteknoloji. Nanoteknoloji son dönemlerde oldukça önem kazanmıştır. Ve bu nanoteknolojiler sayesinde artık suni olarak geliştirilen mitokondriler yapılmaya başlanmıştır. Yani enerji mikromotorları. Suni organlar yine aynı şekilde bir farenin sırtında bir kulak dokusu da, kulak yapısı da oluşturabilmiştir. Ve yine deri sentetik olarak yapılmıştır. Genetik mühendislik, kök hücre artık önümüzdeki senelerde en çok duyacağımız laf olmuştur. Daha doğrusu bilim dalı olmuştur. Ve dolayısıyla insan vücudundaki bu genetik mühendislik sayesinde ileriki bir dönemde istediğimiz yapıda bir çocuğu doğurmak ve rengini, göz rengini, ten rengini, saçlarını dahi belirlemek mümkün olacaktır. Bu konuda muazzam derecede gelişmeler vardır. İşte klonlama, tedavi amaçlı klonlama. Gördüğünüz gibi şu anda klonlama yöntemleri çok gelişmiştir ve tam olarak halklara açıklanmamaktadır. Ama insan klonlama işlemlerinin dahi yapılabildiği söylentileri kulağımıza gelmektedir. American Academy of Anti-Aging Medicine dediğimiz anti-aging tıbbın kurucusu olan Amerikan Akademi, kalp hastalıklarının 2015'te, kanser hastalıklarının 2020'de, diyabetin 2017'de, Alzheimer'ın 2010'da tedavisinin bulunacağını düşünmüştü zamanında. AIDS ve enfeksiyon hastalıkları 2019'da tedavisi bulunacak ve ölüm oranı minimale değere düşecektir. Alzheimer'ın artık tedavisi yapılabilmektedir. Diyabet rahatlıkla kontrol altına alınabilmektedir. Kanser konusunda ise kanser sebeplerini öğrendiğimizde, yaşam şeklini değiştirdiğimizde ve gerekli olan destek ürünlerini kullandığımızda bu da artık tarih olacaktır. Antiaging tıp genel eğilime baktığımızda bu doğal bir genetik evrimdir ve zamanla hormonal fonksiyonu kaybeder ve bundan dolayı bizim vücudumuza hormonların tekrar konulmasına karşıyız, koymaya gerek yoktur diye bir teori ortaya atıldı. Cevap olarak şu verildi, bunu kim söylüyor? Hormonlarımızın yaşla azalmasıyla beraber hastalık ve ölüm oranı da artmaktadır. Bundan dolayı yaşlanma ile beraber olan hormonların azalması sağlıklı olduğumuzu yansıtmamaktadır. Hormonların desteklenmesini ve hormonların seviyesinin gençlik seviyelerinde ama fizyolojik değerlerde tutmamız gerekmektedir. Anti-aging'de hormonların tedavisinde veya diğer maddelerin, diğer Laboratuvar testlerinin yorumlanmasında farklı bir yöntem izlenmektedir. Genellikle takip ettiğimiz yöntemler laboratuvar testinin alt ucu, laboratuvar testinin üst ucu, ikisi toplanır, ikiye bölünür. Bunun üzerine %15, %20 ilave ettiğinizde 30'lu yaşlardaki bulunan hormon değerlerimize ve laboratuvar değerlerimize düşer. Çünkü çok büyük spektrumlar vardır. Örneğin insülinde 4 ile 25 arasında insülin değerleri normaldir. Bu çok büyük bir spektrum. Bunu içerisine 3 milyar, 4 milyar insan girmektedir. Hangisi normaldir insülinde? 4 mü, 5 mi, 6 mı, 7 mi, 8 mi, 10 mu, 15 mi? Dünyada kabul edilen yeni kriterlere göre 7 ve 7'nin altında bulunan insülin değerleri en ideal değerlerdir. Ve yaşlanmayla beraber bunun artmasına engel olmamız ve kontrol altına almamız gerekmektedir. 12 ve daha üzerine çıkmaya başlandıkça 25'e doğru uzaklaşıp bizi diyabet sınırına getirmesi çok kolaydır. Mümkün olduğu kadar şekerden uzakta kalmamız gerekmektedir. Egzersiz. Egzersiz dediğim gibi üçgen ayağın, yani diyet, egzersiz ve hormonal denge demiştik. Egzersiz önemli bir yer tutmaktadır yaşlanmanın geciktirmesinde. Örneğin şu kişiye baktığımızda egzersiz yapmış, vücut kaslarını geliştirmiş, yağ dokusu olmayan bir şahıs. Yaşına baktığımızda yaşı 67'dir. 67 yaşında böyle bir vücuda sahip olmak, bu bile şu anda aşılmıştır. Belki de 70-75 yaşında bir insanın vücudu böyle olabilir. Örneğin progesteron dediğimiz kadınlık hormonunun, ki erkekte de bulunur ama miktarı çok düşüktür. Böbrek üstü bezinden yapılır. Progesteron eksikliğinin endişe, aşırı gerginlik, menopoz öncesi şikayetler, aşırı kanama, uykusuzluk, depresyon ve aşerme, yeme açlığı gibi şikayetler ve kilo almamıza, insülin değerlerimizin yükselmesine sebep progesteron eksikliğidir. Daha sonra bunun kullanış şekilleri, menopozdaki yeri, yüz, yani cilt sağlığındaki yeri vesaire hepsini konuşacağız. Progesteron bilinen en iyi antidepresandır bir kadın için. Östrojen eksikliği, ateş basmaları, vajinal kuruluk, idrar kaçırma, kemik kaybı, zihinsel donukluk örneğin östrojen eksikliğine bağlıdır. Testosteron eksikliği ise libido kaybı, adele kaybı, zayıflığı, yorgunluk ve depresyon. Enteresan olan bir şey vardır. Türkiye'de bu şirketlerin IMS kaydı dedikleri işte International Manufacturer Sales, yani uluslararası şirketlerin satış miktarlarına, ilaç satış miktarlarına baktığınızda Türkiye'de 10.000 kişi ya da 11.000 kişi testosteron kullanmaktadır. Yani milyonlarca andropozda erkek olmasına rağmen maalesef testosteronun kullanımı çok azdır. Testosteron bir sürü şeyin engellenmesinde en önemlisidir. Bunları da zamanı geldiği zaman programlarımız içinde erkeklerde testosteron eksikliği ve tedavisinde ne yapılacağını anlatacağız.
Hormon eksikliğinin sebep olduğu rahatsızlıkları merak ediyor musunuz? Örneğin sıcak basmaları, vajinal daralma, idrar kaçırma, seksüel fonksiyon azalması, uyku bozuklukları, iyilik halinin azalması, depresyon, duygusal dalgalanmalar, cilt incelmesi, kırışların artması, yüzün çökmesi, enerji ve motivasyon eksikliği, kemik erimesi, kolon kanseri, kalp hastalığı, algılama bozuklukları, Alzheimer, felç, diş kaybı, maküler dejenerasyon hepsi hormon eksikliği sonucunda ortaya çıkan kliniksel arazlardır. Bunları ne kadar göz ardı edebiliriz? Bunu da düşünmemiz gerekiyor. Burada size yine çok önemli bir bilgi vereceğim. Standart tedavide Addison hastalığı yani böbrek üstü bezi yetmezliğinde kortizol uygulanmaktadır ve bu normal olarak değerlendirilir. Tip 1 diyabette rekombinant insan insülini verilir. Bu da normal kabul edilir. Büyüme hormonu eksikliğinde rekombinant hormon, growth hormonu yani büyüme hormonu verilir ve bu da yine normal olarak kabul edilir. Kan kaybında kan verilir ve bu da normaldir. Peki o zaman neden seks hormonlarımız eksikliğinde, örneğin testosteron, östrojen, progesteron, DHA gibi hormonlarımızın eksikliğinde tedavi planlandığı zaman aklımız karışıyor? Bunu anlamakta maalesef mümkün değildir. Diğer taraftan laboratuvar sonuçlarının yorumlanması ilgili bir bilgi vereceğim. Fizyolojik aralıklar, laboratuvar sonuçları herhangi bir hormon için çok yüksek veya çok düşük değerler gösterir. Alt değer ve üst değer. Bu çizginin hangi noktasını sağlıklı seviye olarak kabul etmemiz lazım? Burada yaklaşım şudur. Laboratuvar testlerinin alt değeri hormonlarda ve üst değeri toplanır, ikiye bölünür. Üzerine %10, 15 ya da %20 ilave ettiğinizde tam ideal değeri bulursunuz. Hiçbir zaman laboratuvar testinin üstünü ve altını düşünmüyoruz. Biz hiçbir zaman bu laboratuvar testlerinin üst değerlerini geçmiyoruz. Hep değerlerimizi mümkün olduğu kadar orta ve ortanın üstü değerler yapıp 30-35 yaşlarına inmemiz gerekiyor. Örneğin yine antiaging tıpta örneğin progesteron hormonu nelere mal olur? Seks dürtülerimizi düzenler, fibrokistik meme hastalıklarına karşı korur. Fibroadenomların çoğu 18 ile 22 yaş arasında görülür ve bunun en büyük sebebi östrojen ve progesteron arasındaki dengesizliktir genç kızlarımızda. Bunlar kötü huylu tümörler falan değildir. Tedavileri de oldukça basittir. Ameliyat maalesef tercih edilen bir yöntem oluyor. Progesteron seks dürtülerimizi düzenliyor, fibrokistik meme hastalıklarına karşı koyuyor, meme kanserini engeller, kemik yapımında osteoblastları yani kemik yapan hücreleri uyarır, tiroid hormonunun çalışmasını kolaylaştırır, kan şekerini düzenler, enerji için yağ kullanımına yardım eder, endometrium dediğimiz rahim içindeki en iç duvarın çoğalmasını engeller, kan pıhtılaşmasını normalleştirir, hücre oksijen seviyelerini onarır, natürel antidepresandır ki piyasada bulunan bütün antidepresanlardan daha iyidir. Uyuma problemlerimizi düzenler vesaire vesaire.
Andropoza baktığımızda ise yaşlanan erkek için androjen tedavisidir. Yani eksik olan testosteronun yerine konmasıdır. Bir de unutmayalım, testosteronun en önemli düşmanı kahve, şeker, kafeindir. Bir erkeğin kafeinden, şekerden ve alkolden uzakta kalması gerekmektedir. Bunlara da daha sonra detaylı olarak hepsine gireceğiz. Evet, andropozda enerji kaybı, depresif ruh hali, azalmış libido, kas kitlesi ve kuvvetinde azalma. Testosteron hiçbir zaman yeni kas hücresi yapmaz. Testosteron iyi spor yapıldığında, büyük adele grupları üzerine çalışıldığında kasların %25 oranında büyümesini sağlar. Yani hipertrofi yapar. Ama yeni kas hücresi yapmak büyüme hormonuna aittir. Evet, yağ dokusunun kitlesinde artma, kemiklerin kırılabilirliğinde artma, osteoporoz ve ölüm. Bakın, şimdi buradaki bir şahsın fotoğrafını göstereceğim. Bu şahıs Amerikan Akademisi'ne, yani antiaging Akademisi'ne üye bir doktordu. Bir zamanlar, şimdi de halen doktor. Başlamadan önce, yani akademiye başlamadan önce fotoğrafı bu. Ama şu andaki fotoğrafı ise bu. Neden? Şeker kontrol altına alınmış, egzersiz arttırılmış, eksilen hormonları yerine konmuş, testosteronu, büyüme hormonu ve iyi sporda yaptıktan sonra, gerekli amino asitleri tedavisinin desteğini aldıktan sonra ortaya çıkan tablo bu. Yine hayatın tekerlekleriyle ilgili burada bir espri yapmaya çalışacağız. Hayatımızda hep bir tekerlek vardır. Önce bebek arabası, daha sonra bisiklet, biraz daha büyüyünce iki tekerlekli bisiklet, daha sonra spor arabalar, biraz daha yaşlandıkça ailemizin, çoluğumuz, çocuğumuzun, hayvanlarımızın taşındığı işte büyük minibüsler veya vanlar, daha sonra biraz daha yaşlanınca jipler vesaire, en nihayet dünyayı veyahut da bulunduğunuz ülkeyi dolaşmak için yapılan diğer vanlar ortaya çıkmaktadır. Ama bu da bitmemektedir. Yine Amerika'da çok rastladığımız tekerlekli, elektrikli arabalar yine yollarda görmekteyiz. İşte en son ise yaşlanma dönemimizde son tekerlekli araba, bir tane de bundan sonraki maalesef tabut gelmektedir. O da dört tekerlekle gitmektedir. Büyüme hormonundan biraz bahsedeceğim. İleride büyüme hormonu ile ilgili çok detaylı bilgi vereceğiz. Bir kere unutmayalım ki yaşa bağımlı olarak vücutta azalmayla birlikte vücudun tüm fonksiyonlarında azalma seyretmektedir. Her 10 yılda bir vücutta %14 oranında düşmektedir. Bundan dolayı da insanlar yaşlanmayla beraber popom kayboldu, bacak içlerim gitti, diz kapaklarım sarkıyor, kollarım sarkıyor, yüzüm sarkıyor. Bütün bunların sebebi büyüme hormonudur. Yaşlanma ile beraber protein sentezinde azalma meydana gelmektedir. Ciltte incelme ve kolay buruşma, zayıf yara iyileşmesi, sarkma ve derin kırışıklıklar, ince ve kırılgan tırnaklar, saçlarda grileşme ve saç kaybı. Saçlardaki beyazlaşma, saçların içindeki ya da saç telinin içindeki bulunan pigmentin kaybolması ve yerine beyaz pigment dolmasıyla mümkündür. Ve sebebi de budur. Yani içindeki bulunan pigment yok olur ve oraya beyaz bir pigment dolar ve dolayısıyla da buna saçlarda grileşme olarak söylemekteyiz. Büyüme hormonunun salgılanmasını etkileyen faktörlere baktığımız ise uyku büyüme hormonunu arttırır, egzersiz büyüme hormonunu arttırır, stres, akut stres büyüme hormonunu arttırır, beslenme yani şekersiz gıdaların alınması, şekerin düşürülmesi büyüme hormonunu arttırır. Hipoglisemi, yüksek protein alınımı yine büyüme hormonu arttırır. Fakat uykusuzluk, egzersiz azlığı, kronik stres, beslenme, aşırı yağlı yemek vesaire ise büyüme hormonunu azaltır. Hipotiroidizm veya hipertiroidizm ve obezite büyüme hormonunu azaltır. Tiroid fonksiyonlarıyla büyüme hormonu arasında çok yakın bir ilişki vardır. Ne kadar eğer tiroid fonksiyonlarınız normalse büyüme hormonunuzun düşmesi o denli yavaşlar. Fakat protein seviyesinin düşmesi açlık, anoreksiya nervoza yani yediklerini hemen kusmak, kronik böbrek yetmezliği ve bunlar da büyüme hormonunu artıran faktörlerdir. Burada da ufak bir örnek olarak testosteron eksikliğinin yüzümüzde getirdiği çizgilere bakacağız. Kuru saçlar testosteron eksikliğidir. Kuru ince kırışıklıklar testosteron eksikliğidir. Göz kuruluğu her ne kadar omega 3, vitamin K2 de sorumlu olsa testosteron eksikliği göz kuruluk sebebidir. Tonusu düşük yüz, sarkık bir yüz yine testosteron. Küçük kırışıklıklar testosteron. Zayıf bıyık ve sakal testosteron eksikliğidir. Kardiyovasküler risklerden de bahsedeceğiz. Bakın, yüksek testosteron daha az aterosklerozis yapar. Yüksek östrojen daha fazla aterosklerozis demektir. Bu 2004 yılında yayınlanmış olan bir. Demek ki testosteron yüksek olan insanlarda damar sertliği ve damar tıkanması daha az, fakat yüksek östrojeni olan insanlarda ise daha fazla olmaktadır. Beslenme eksikliği ya da yanlış beslenme hormonlarının işlevlerini önleyebilir. Bakın hangi madde neye etki ediyor? Çinko, östrojen reseptörlerinin temel maddesidir. Çinko ve resveratrol aynı zamanda 2011 yılında Harvard Üniversitesi'nde dünyanın en iyi antikanserojen maddeleri seçilmiştir. Kobalt, östrojen fonksiyonu için gereklidir. Kromiyum, bu doğal kaynağı tarçındır, toz tarçın, bilhassa seylan tarçındır. Yumurtalıklarda progesteron yapımında rol oynar. Boron, meyvelerden alınır ve östrojen, testosteron seviyelerinde etkisi çoktur. Hem testosteron değerini artırır hem de boron kemik yapımında çok önemli maddedir. B6 vitamini reseptörlerinden östrojeni temizlemek için ihtiyaç vardır. Folik asit estron metabolizması için gereklidir. Bu yüzden de hep söylüyoruz, alkol sonrası mutlaka folik asit alıp öyle uyuyun. Çinko İyot, selenyum, tiroid hormonlarının çalışması için gereklidir. Ama maalesef Türkiye'de selenyum eksikliği ciddi boyuttadır. İyot eksikliği ciddi boyuttadır. Ve alkol tüketimi fazla olduğu için de alkol alan insanlarda idrardan çinko çıktığı için ve çinkonun spermlerin tek gıdası olduğunu unutmamak lazım. Bu hormonların çalışması için bu maddeler gerekli. Yani sadece hormonlar, sadece vitaminler de değil. Ama gördüğünüz gibi çinko, kobalt, kromiyum, boron, folik asit, çinko, iodin, selenyum hepsi önemli maddelerdir. Vücudun doğal antioksidanlarına baktığımız ise enzimler var. Süperoksit dismutaz, katalaz ve glutatyon peroksidaz. Bu glutatyon konusuna daha ileride tekrar gelip konuşacağız. Çünkü glutatyon artık tamamen değişti. Glutatyon peroksidaz, glutatyonu yapan bir enzimdir. Bunun çalışması için de vitamin B6, B2'ye ve selenyuma ihtiyaç vardır. Yine flavonoidler olarak adlandırdığımız lutein, dediğimiz gibi mandalinanın, portakalın içerisinde kabuklarının altındaki beyaz zarlardır ve tam ortasındaki bulunan beyaz çubuk tamamen luteindir. Ve o yüzden göz sağlığı açısından da luteinin tüketilmesi önemlidir. Likopen domatesde bulundu. Bu da yaklaşık olarak 2005'lerde, 2007'lerde piyasaya çıktı. Pardon, daha da erken çıktı. Likopen yalnız çiğ domatesi yemekle elde edilmez. Hafif bir yağda kavrulması söz konusudur. Yağlı bir sıvı içerisinde bulunması önerilir ve domatesin kabuklarının kesinlikle çıkartılması ve kabuksuz olarak yenmesi de önerilmektedir. Beni dinlediğiniz için ve seyrettiğiniz için çok teşekkürler. Sağ olun. İyi günler. Hoşça kalın.